Ve okula da mahalle mektebinde başlıyor, Gönen'de başlıyor mahalle mektebinde. Ancak Ömer Seyfettin babasının işi dolayı Ömer Seyfettin izini sürerken İnebolu'ya da gitti. İnebolu'da Ömer Seyfettin'in adı yok, bilmiyor. Özel bir okulda gidiyor dönemde. Ardından babası gidip geliyor Ayancık'tan, Ayancık'a geçiyor tabii. Ve Ömer Seyfettin subay yapmak istiyor. Ee, babası Kuleli Askeri Lisesi'ne yazdırıyor bu dönemde Ömer Seyfettin. Çünkü özel bir okulda okuyor. Ve Ziya Gökalp Ömer Seyfettin için şunu söylüyor. Ömer Seyfettin Türkçemizin Kristof Kolomb'u diyor. Yani diyor ki isteğin var mı? Ömer sen gezersin. Efendim diyor, ben Irak'ta besliyorum. İstanbul'a gider ve İstanbul'a geliyor. Vesaire vesaire. Birinci Atlatı'yla. Annesi çok hasta. Kanser, Ömer Seyfettin. Ve köpeğini götüremiyor. Az sonra
Kültürünü kaybeden toplumların yaşantılarını, hayatlarını sürdüremediğini görüyoruz. E, kültür toplumun geleceği adına gelenek ve görenekleri geleceğe aktarmak adına çok önemli bir e, mihenk taşı malumunuz. Biz de burada Erdem'de gençlerimize, çocuklarımıza, ortaokul ve lise çağında da ilkokul çağındaki çocuklarımıza e, kendi kültürlerini tanımaları adına, kendi yazarlarını, milli ve manevi hassasiyetlerimizi ön planda tutan yazarları tanımaları ve onların kitaplarından faydalanmaları adına kitap günlerinin ikincisini düzenliyoruz. E, ciddi bir katılım var. Gençlerimizin, çocuklarımızın ciddi bir teveccühü var. İnşallah Erdemli'mizde bu kültür ve sanat faaliyetleri devam edecek. Çünkü biz geleceğimize emanet edeceğimiz gençlerimizin iyi yetişmesi, mükemmel yetişmesi ve geleceğe en güzel, en mükemmel şekilde hazırlanmaları adına çok ciddi bir gayret sarf ediyoruz. Bu düsturla, bu mihmanda çalışıyoruz. Burada e, kitap günlerimiz gençlerimizin en iyi şekilde faydalanmaları için dokuz gün süresince kongre merkezimizde açık olacak. yetmiş yayın evi, dokuz tane yazarımız burada gençlerimizle buluşacaklar. Kitap günlerinde de e, gençlerimiz onların imzalar, imzasıyla birlikte onların eserlerinden faydalanma imkanı bulacaklar.
Bugün ben buraya kitap almak için geldim. Kitap fuarını gezdim. Beğendiğim imzalı kitaplar aldım. Ayraç aldım. Yani güzel bir yer burası. Ee, yazarlar vardı. Mesela şurada bir tane yazar var. Orada imzalı kitap aldım. Tanıştım. Ben orada... Ee, daha sonra o köşelerde de yazarlar vardı. Onlarla da tanıştım. Kitaplar aldım.
Kitap fuarını gezdim. Kitap fuarından imzalı kitap aldım. Ee, boyama kitabı aldım.
Bugün kitap fuarına geldim. Bir tane kitap, bir tane kalem aldım. Kitap fuarı çok güzel. Yani yazarlarla tanıştım. İmzalı kitap aldım. Bence bu kitap etkinlikleri hala sürmeli.